Bir yandan da sürekli zaten zavallı ihracatçı dövizine el koyuyor. Polis şiddetini göze alarak protestolar yapmaya başlıyorsa artık birinin duruma dur demesi lazım. İki tane çok net seçenek vardır. Ya iktidar değişir ya iktidar değişir.
Atilla Bey merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Her zaman olduğu gibi Mesele Ekonomi'nin evinde, muhteşem stüdyosunda bulunmaktan büyük keyif alıyorum.
Çok teşekkür ederiz. Biz de sizi aramaktan mutluluk alıyoruz. Mutlu keyif alıyoruz. Yeni bir hafta.
Ya ayrıca ben seni çok insan olarak seviyorum ya. Vallahi inan bana. Bir akşam şey yapmaya, yemek yemeye gidelim.
Tabii ki de. <laughs> Biz de aynı karşılıklı duygu. Bu hafta bakanımız, ekonomi bakanımız Londra'da. Haftaya onunla başladık. Ama esas itibariyle biz bu döviz kurlarındaki, dolardaki sükuneti konuşacağız sizinle. 3,5'a demirlemiş dolar kurunu konuşacağız. Çünkü bu esasında yakın tarihimizde yaşadığımız bir tecrübeydi. Farklı bir seviyede. Ama <laughs> ona gelmeden önce Londra gezisinden bahsedelim Nebati'nin. Siz orada olsaydınız ne sorardınız?
Hiçbir şey sormazdım yani, malın kalitesi belli. Yani durup dururken Nebati Bey'i de güç durumuna düşürmenin şeyi yok. Gitmezdim zaten.
Gitmez miydiniz?
Gitmezdim yok. Ben yani bize bu pandemiden önce sürekli yabancı uzmanlar geliyordu ve hep Ankara'ya giderlerdi. Diyordum ben de yani boşuna gidiyorsunuz çünkü size yalan söylüyor. Hani muhalefete de gitsen, hükümete de gitsen resmi bir çizgi var. Onun dışında hiç bilgi edinemeyeceksin. Şimdi bu böyle değil. Niye bunu özellikle vurguladım da söyleyeyim. Mesela bu Wall Street Journal'da, Financial Times'da filan bazen içeriden haber sızar. Yani içeride bir sıkıntısı olan ya da resmi konumundan dolayı bunu söyleyemeyen güvendiği muhabirle paylaşır. Bizde öyle bir şey olmuyor. Yani ben onu da sordum. Hiç kimse çizgi dışında bir şey söylemiyor. Neyse.
Askeri disiplin var diyebiliriz.
Aynen öyle. Cezası çok ağır bir de. Vallahi anladığım kadarıyla yani yorumların büyük kısmı son derece olumsuz. Ve hatta biraz da Türk vatandaşı olarak Sayın Nurettin Bey hakkında duymaktan hicap ettiğim yorumlar da yapılmış durumda. Hazırlıklı değilmiş dersine. Bir de tabii enflasyonla ilgili işte kültürel yorumu var. Bir tek istisnası var bu karamsar yorumların. Tim Ash, burada da bilinen bir gelişmekte olan ülkeler stratejisi, çok tecrübeli bir uzman. O gayet iyiydi diyor. Gayet iyi dersine çalışmıştı ve bize doyurucu bilgi verdi diyor. Bunu da hani bir vicdani şey olarak söylemek niyetindeyim. Ama yani çoğunluk kanısına bakarak şunu söyleyebilirim. Türkiye'de sıcak para yok, tamam. Çok fazla kredi almayı da planlamıyoruz. Ama bu tür ziyaretler bu kişi ve onu atayanlar iş başında olduğu sürece de insanların Türkiye'ye yatırım bağlamında büyük tereddütlerle bakacağını bir ifadesi. Çünkü 80, yani burası Sri Lanka değil abi. Hani onlar da iflas edeceklermiş. Büyük bir sorun değil ama burası 85 milyon, 800 milyar dolar civarında ekonomisi olan, dışarıda 200 milyar, 250 milyar Eurobondu kredisi olan bir ülkeden bahsediyoruz. Yani profesyonellik çok önemli.
Peki şunu sorayım. Siz Bakan Nebati olsaydınız ve bu politika setini Londra'da yatırımcılara anlatacak olsaydınız anlatabilir miydiniz? Yani dersinize iyi çalışmak kadar yapılabilecek bir durum var mı Türkiye'de?
Anlatamazdım. Ya şunu söyle, bir kere her şeyden önce yani sorun politika seti değil. Sorun Sayın Cumhurbaşkanı'nın iradesiyle o politika setinin bir gecede baştan aşağı değişebilecek olması. Ve bu Sayın Nebati'nin de kontrolünde değil, Sayın Kavcıoğlu'nun da değil. Mesele oradan kaynaklanıyor. Bir de Mehmet Şimşek de bunu çok yaşadı. Kesin ne yakın taahhütler verirdi yurt dışı gezilerinde. 2 gün sonra Sayın Erdoğan fikir değiştirdi. O yüzden yani bu işlerde önce şahsi itibar sonra kurumsal itibar. O şahsi itibarı sağlamışsanız insanlar size daha çok güveniyorlar ve arkanızdaki kuruma da güveniyor. Ama devamlı arkanızdaki insan sizi yönlendiren, bu itibarı bozacak hareketler yaptığı sürece gitmemekte fayda. Ya şunu söyleyebilirdim. Yani bakın, bizim bir oyun planımız var. Bu teoride gayet makul. O da şu. Biz dövizi sabitledik. Belki yöntemleri beğenmeyebilirsiniz ama Merkez Bankası bilançosunda kayıtlar açık. Maksadımız döviz kurundan enflasyona geçişkenliği engellemek ve bunu tabii ki ebediyen yapmayacağız. Yapmak istemiyoruz da. Haziran'da işte enerji fiyatları düşer. Türkiye'nin enerji ithalatı azalır. Cari denge fazla verir. Bunun üzerinde de biz turizmden 40 milyar dolar bekliyoruz. Böylece Türk lirasının kontrolünü, sevk ve idaresini yeniden piyasalara devredeceğiz. Ve ondan sonra da rahat rahat işlem yapabilirsiniz. Şu anda biraz sabırlı olun.
Peki şimdi buradan bu şeye geçelim. Biraz da bahsettiniz zaten. Döviz kurundaki sakinliği. Şimdi 13,5'a adeta fixlendi. Bu size normal mi? Çünkü Bakan Nebati yanlış hatırlamıyorsam 20 Aralık gecesini söylemişti ama hiçbir şekilde döviz satışı olmadı diye. Bu sizce dolar, yani hayatın akışına paralel bir döviz kuru hareketi mi?
Değil. Yani bir de bu tür, şimdi daha önce de programda konuşmuştuk. Siyasetçi yalan söyler, yapacak bir şey yok. Bazı konularda da halkın moralini bozmak veyahut da o ülkenin milli çıkarlarına zarar veren bir mağlubiyeti gizlemek için bazı şeyleri abartı. İşte Macron-Putin zirvesi. Yani Putin adamı terslemiş de olabilir. Macron'un dediği gibi çok dikkatle şey yapıp önerilerine ilgi de göstermiş olabilir.
Gerçi fotoğraflar çok öyle gözükmüyor.
Yani olmazsa yani benim aklıma ilk önce pimpon geldi.
<laughs> Video.
Neyse ama bazı konularda yani gerçekleri gizlemenin anlamı yok. Gecenin o saatinde kim Türkiye'de hangi döviz işlemi yapacak ya? Yani öyle bir şey yok. Şimdi ikincisine gelelim. Yine benim şahsi kanaatim merkezin Kamu bankaları veyahut da başka kanallar vasıtasıyla yaptığı döviz satışlarıyla dövizi dolar TL'ye 13,5 etrafında çıpaladı. Ama benim şahsi kanaatim mühim değil. Bu konuda Reuters'den Bloomberg'e kadar birçok haber çıktı. Hepsi Türk kaynaklarına, Türk bankacılara dayandırılıyor. Yani gece gündüz nöbet bekleniyor masaların başında. Başka Ömer Rıfat Gencal şu anda Deva Partisi'nde, evet, ve çok sevdiğim bir arkadaşım ve çok kıymetli bir bankacı. Onun işte bu teknik analizde kullanılan mum ışığı analizleri var. Yani dolar TL gün boyunca, bizim seans boyunca yükseliyor. İşlem sığlaştığında New York seansında gelip satıyor birileri Türkiye'den ve sürekli olarak düşüyor. Şimdi bunlar tabii özellikle bütün dünyada, bütün mali varlık piyasalarının çok yüksek oynaklığa tabi olduğu bir ortamda doğal olamaz. Dolayısıyla işte dirty float, ama yani bence dirty float falan da değil. Dirty float'un esası iki şekilde müdahale edersiniz. Bir, belli bir bant belirlemişsinizdir. Söylemek zorunda olmayabilirsiniz ama belli bir bant belirlemişsiniz. Dışarı çıktığında resmi müdahale gelir. İkincisi, piyasada hakikaten spekülatif hareket vardır. O zaman da zaten her merkez bankası meşru olarak. Bizde bu şey, yani yapılan hakikaten piyasa düzenini ve ahlakını bozucu ve döviz kullanan herkesi yanlış yönlendirmeye yönelik bir hareket.
Evet, bunun sonuçlarına gireceğiz de siz bundan birkaç ay önceki yayınımızda şöyle bir cümle kullanmıştınız. Esasında yabancı yatırımcı kalmadı Türkiye'de, çıkışta olmayacak. Yanlış hatırlamıyorsam artı 800 milyon dolar satarak biz 6 ay civarında mevcut rezervlerle esasında dövizi kontrol edebiliriz demiştiniz.
Ha. Ha.
Eğer de o senaryo gerçekleşiyor değil mi? Yani sonuçta o zaman hatta yoruma çok eleştiri gelmişti. Tutamaz işte Türkiye kuru patlar falan diye ama tutuyor.
Bal gibi de tutuyor işte. Tutar, tutar. 3-4 ay, 5 ay tutar. Yani hani ben biraz daha resmi yapmalarını dilerdim. Hala iddia ediyorum. Yani şu anda Merkez Bankası her sabah bankaların katılabileceği bir halde en düşük fiyatla ya da en yüksek fiyatla nereden baktı 500 milyon dolar ya da euro satsa bu iş çok daha meşru olurdu. Ve bunu yapma hakkı da var yani merkez.
Neden yapmıyor? Yani farkı nedir yani ikisinin?
<clears throat> Hiçbir fikrim yok. İşte bu da bana çok garip geliyor. Yani böyle yaptığınızı herkes biliyor. Niye resmi yollarla yapmıyorsunuz? Bir de ikincisi, resmi yollarla yaptığınızda dövizden TL'ye dönme konusunda tereddüt yaşayan vatandaşı da ikna edersiniz. Merkez Bankası politikayı açıkça destekliyor diye. Şu anda inkar ederek ellerine ne geçiyor açıkçası bir akıl çerçevesine oturtmanın imkanı yok. Yalnız şöyle bir şey var tabii. Ben onları söylediğimde henüz müdahale başlamamıştı. Bu 20 Aralık'ta dahil Aralık sonuna kadar çok acayip döviz harcadılar. Çok acayip. Yani cephaneleri bayağı azaldı. Şimdi bir de BOTAŞ belası çıktı başlarına.
BOTAŞ çok daha uzun süre benim kanaatime göre dövizi merkezden almak zorunda olacak. Serbest piyasa fiyatından mı alıyor bilemem ama mühim değil. Mühim olan Merkez Bankası'nın dövizleri azalıyor. Tabii evet.
Bu arada o BOTAŞ'ı açıklar mısınız izleyeceğimiz için? Nedir yani BOTAŞ piyasadan alması nedir? Merkez Bankası'ndan alması ne farklı yaratır döviz piyasası?
Vallahi yani şöyle bir kolaylık yapabilirsiniz. Piyasada o boyutta döviz likiditesi yok. BOTAŞ bir seferde aldığında 1 milyar dolar alıyor. Piyasadan toplamaya kalksa çok yüksek fiyat ödeyecek. Dolayısıyla ben o günkü ortalama kurdan BOTAŞ'a satıyorum. Tamam yani eyvallah, bu bile hani pek doğru değil ama bunu kabul edebilir. Ama hangi fiyattan satıldığı bilinmiyor. Hani indirimli fiyattan mı satılıyor? Bunu görmemizin de imkanı yok. Eğer bu yapılıyorsa Merkez Bankası kaynaklarından bir kite sübvansiyon yapılıyor ki bu 90'larda uygulanıp bizi felakete götüren politikalardan biridir.
Peki şunu da sorayım size. Şimdi Berat Albayrak zamanında çok da eskidi, bir iki sene önce. 6.85 vardı meşhur. Sonra çok hızlı bir şekilde kırıldı. O zaman 6.85'te tutmakla 13, bugün 13.50 civarında tutmak arasında bir farklılık var mı? Yani o zaman farklı bir strateji mi güdülüyordu yoksa aynı stratejinin tekrarını mı izliyor?
O zamanki çirkinlikler daha da fazlaydı. Şimdi en azından görünürde döviz piyasasının sac ayakları olan işte swap piyasasına, Türk lirasının açığa satılmasına bir itiraz yok. Bankalara sopa göstermiyor. Kesinlikle yabancıya döviz satmayacaksınız falan diyor. O bayağı şey bir sistemdi. Şimdi biraz daha nazik ve usulcana yapılıyor ama sonuçlar hep aynıdır. Şimdi kendi sözlerimi de yalanlamıyorum. Doğru, çıkacak sıcak para kalmadı. Ve şu anda birkaç ay tutabilir. Özellikle belki şunu da konuşuruz. Bir yandan da sürekli zaten zavallı ihracatçı dövizine el koyuyorlar. O yüzden hani cephanede artıyor. Ama mesele şu. Türkiye'nin her sene işte 200 milyar dolara yakın bir dış yani cari açığı ve vadesi gelen kredisi var. Bunlardan itfalar başlarsa nasıl ödeyeceksiniz? O soruya cevap bulamıyorsunuz. Ve bu Türkiye'nin kendine özgü arızalarından da kaynaklanmayabilir. İşte dün Moody's bir rapor yayınladı. Türkçe'ye tercüme çekildi ve bayağı detaylı paylaşıldı. O da şu. Fed'in faiz arttırması ve bilanço daraltması ülkelerinde yüksek dolarizasyon olan bütün gelişmekte olan ülke bankaları için ciddi bir risk. Ve Uruguay bizden yüksekmiş ya.
<laughs> Kötünün kötüsü var.
Uruguay'a göç etmeyin. Kesinlikle. <laughs> Ama oradaki riskler çok kesin yani. Çünkü böyle bir durumda bankaların kredi riski artıyor. Yani Türk şirketleri ödemiyorlar. Dışarıdan kredi bulmakta zorlanıyor. Böyle bir ortama girmekten bunları da daha önce konuştuk. Çok çekiniyorum. Hele bu Sayın Nebati'nin Londra'da yaptığı toplantı Türk basınına doğru yansıtıldıysa ben şahsen fon yöneticisi değil ama bir yabancı ticari banka olsam Yani Türkiye kredilerimi kesmem. Öyle bir şey söz konusu değil. Ama biraz maliyetini arttırırım. Biraz da kredi line dedikleri üst limitleri kırparım riskimi azaltmak için. İşte beni en çok bu korkutuyor.
Evet. Şöyle bir şey var Atilla Bey. Şimdi mesela Türkiye'de bankacılık sektörü çok güçlüydü. Şimdi yavaş yavaş iktidar hani orayı hep baskı altına uzun yani kaç senedir. İşte oradaki işte önce mevduat sonra KGF farklı farklı uygulamalarla bankacılık üzerinde hani o şeyi pozitifi biraz azaltmaya başladı. Şimdi biraz önce söyledik ihracat. Şimdi Türkiye ne olursa olsun ihracatta rekor kırıyor. Bu gerçek. Şimdi ihracatçı üzerinde farklı hani oradaki geriye biraz da hani normal ekonomi aktaracak mekanizma kurmayı yani baskı unsuru oluşturuyor.
Ha.
Türkiye'nin genel stratejisi mu şu anda ekonomi yönetimi? Yani iyi giden bir şeydeki şeyi, pastayı biraz da diğer tarafa aktarırım. Yani biraz taşıma suyu değirmen döndü mü Türkiye'nin stratejisi?
Tabii. Çok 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 güzel söyledin. Bir anlamda işte gelir transferinin kamu eliyle yapılması. İkinci bir şekilde de kamu nedense bütçede resmi olarak herkesin görebileceği şekilde karşılayabileceği harcamaları sürekli olarak özel sektörün veya Merkez Bankası'nın sırtına yıkıyor. Tabii bu çok da şimdi biz eski kafalı ve azılı kapitalistler hükümetin elden geldiğince ekonomiye az müdahale etmesini ister. Ama edecekse de bunu resmi kanal, bütçe vasıtasıyla yapsın. Kitler vasıtasıyla yapsın. Siz bu şekilde yaptığınızda özel sektörün işini ciddi bir şekilde bozuyorsunuz. İşte yani sen Merkez Bankası rezervlerini mi arttırmak? Git dışarıdan 10 milyar dolar borçlan koy Merkez Bankası'nın kasasına, sana mani olan yok ki. Ama bu şekilde yaptığında özel sektörün ahengini bozuyorsun. Dolayısıyla gelir dağılımını ustaca yapabilsen belki geliri düşük olanların geliri artacak ama geliri daha iyi durumda olanların durumları bozulmayacak. Şimdi sen aslında birinden çalarak ötekine veriyorsun ki bu gelir dağılımını yeniden düzenlemenin en kötü yolu. Çünkü pastayı küçültüyorsun. Ve sırada ne var? Yani bu tarımı soyduk soyabileceğimiz kadarıyla. Süpermarket fiyatlarını düşürerek. Bankaları tükettik. Kamu bankaları zaten benim söylememe gerek yok. Sürekli sermaye enjeksiyonu gerekiyor.
Evet.
Özel bankaların da durumunu bilemiyoruz. BDDK'nın çünkü mevzuatı bize batık kredileri ölçme imkanı tanımıyor. Geriye ne kaldı?
Evet.
İhracatçı, sanayicinin elektriğini kestiniz. Peki ama yani bu ne kadar sürecek? Bir noktadan sonra artık altın yumurtlayan kazların hepsini kümeste boğazlamış olacağız. Ve bence de o noktaya geliyoruz. O zamana kadar siz davranışlarınızı değiştirmeyi planlamıyorsanız bunun arkasında çok derin bir buhran var. Şu anda yavaş çekimde ilerleyen buhranı bütün boyutlarıyla birkaç günde görebiliriz.
Sanki biraz hızlandı ama. <clears throat> Değil mi bu zamlarla birlikte? Yani çok ciddi, yani ben 3 ay öncesine göre çok ciddi bir yani eskisi yani işte öldürmüyor ama süründürüyordan biraz da hani öldürüyor kısmında sanki geçiş yaşıyoruz.
Evet, yani özellikle bu elektrik kısıntıları çok ciddi zarar verdi küçük sanayiciye. Şu anda faturalar, elektrik faturaları esnafı öldürüyor. Yani AKP'nin sırtını dayadığı kesime büyük bir zulüm yapılıyor. Ve esnaf dernekleri söylüyor, sırada kepenk kapatma var. Biz daha fazla başa çıkamayacağız. Tarım yine yani AKP'nin oy deposu diyebileceğimiz bir yer. Onlara akıl almaz bir kötülük yapılıyor.
Akaryakıt inanılmaz daha bugün.
Akaryakıt tabii. O bütün vatandaşlara şey yapan bir şey. Bir de AKP şunu anlamıyor. AKP'nin seçmeni de artık müreffeh düzeye ulaştı. Ve bütün bu yapılanlar hani eskiden bir sınıf çatışması ya da AKP ile CHP arasında bir menfaat çatışması olarak algılanabilirdi. Şu anda yapılanlar aslında AKP'nin siyasi raf ömrünü de kısaltıyor. Dolayısıyla hiçbir mantığı yok. Ben en çok şundan korkuyorum. Senin sonra da belki en güzel cevap o. Yani Türk milleti kadar sakin ve munis bir millet bu soğukta sokaklarda polis şiddetini göze alarak protestolar yapmaya başlıyorsa artık birinin duruma dur demesi lazım ama o anlayışı göremiyorum Ankara'da.
Güzel bir şey söylüyor. Ne kaldı geriye pozitif anlamda? Yani böyle hani geri transfer yaratmak için değil de gerçekten hani bir bu da fena gitmiyor. Mesela turizm geliyor mesela. Bu da bir şey var mı elimizde? Pozitif bir şey.
Ya Türk var ya, şimdi Türkiye savunma sanayinde akıl almaz bir mesafe kaydetti. Türkiye'de ufak tefek haberlerden derlediğim kadarıyla ciddi bir girişimci ruhu var. Bunun işte tezahürlerini oyunda görüyoruz. Mesela video oyunlarında görüyoruz. İşte unicornlar çıkmaya başladı. Türkiye bunları teşvik edebilse çok daha başka bir yere varabilecek. En büyük şansımız da hala bence 3 günlük elektrik kesilmesiyle bu fırsat kaybolmadı ama yani elimizde artık Türk sanayicilerinden de gelen kesin doneler var. Asya'daki tedarik zincirlerini Avrupa buraya kaydırıyor. Biz biraz daha gülümseyebilsek, biraz daha uzun vadeli düşünebilsek bu yani ihracatımızı her sene %10-15 değil %20, %30 arttırmamız ve yepyeni ihracat dallarında Avrupa pazarına hükmetmemiz içten bile değil. Bir şey daha var, onu da söyleyeyim. Bu madem ki iyimser istiyorsun, ben oldukça tarafsız yaklaşmaya çalışıyorum. İsrail Cumhurbaşkanı İshak Herzog'un ziyaretine önem veriyorum. Çünkü oradaki konulardan biri, iki tarafta çok hala birbirine mesafeli yaklaşıyor ama bu Doğu Akdeniz Boru Hattı projesi öldü zaten. <laughs> Yani tamamen Türkiye'yi gıcık etmek için ortaya çıkmıştı. Ama belki Kıbrıs'ın da ilk katılımıyla İsrail ve Mısır doğalgaz kaynaklarının Türkiye'ye nakledilmesi çok daha kolay ve çok daha karlı bir proje. Siyasi olarak da mantıklı bir proje. Çünkü şu anda Avrupa Birliği Azerbaycan'a gaz diye yalvarıyor. Artık Rusya'ya daha fazla bağımlı olmak istemiyor. Bir de şunu da söyleyeyim. Bir başka programda, o kanalın ismini vermeyeyim. Bu Merkez Bankası'nın dövizi kontrol altında tutma politikası başarılı olur mu? Yani turistler gelinceye kadar diye sorduklarında %50 dedim.
Bence de öyledir. Ve yani <laughs> şimdi efendim süre kısalıyor ve siz de başka kaynaklara el koyuyorsunuz.
Süre kısalıyor esasında. Süre kısa.
Tabii burada da riskler şu. Bir şekilde turist akımı gelir de enerji fiyatları da patlar. İstediğiniz sonucu elde etmezsiniz. İkincisi siyasette bir maraza çıkar. İnsanların işte bu sosyal huzursuzluklar vesaire. Birileri yine sanırım Abdurrahman Dilipak yine siyasi cinayetler falan gibi bir şeyler söyledi. Eyvallah. De yani adam 50 yıldır belli bir hareketin içinde olduğu için şey diyemiyorsun. Hani aşı olmak istemeyebilir. Neyse. Şimdi yani bu tür şeyleri, politik şoklara dikkat etmek lazım. Ben şahsen bir hükümet lideri veyahut da hükümet erkanı olarak bütün yumurtalarımı bu kuru tutma sepetine koymazdım. En azından bunu yaparken bir yandan da diğer politikalarımı kurda uzun vadeli istikrarı sağlayacak yönde evritmeye çalışırdım. Ama onların hiçbiri yapılmadığı zaman %50, %50. Yani bunu söyleyeyim.
Bir %51 deseniz neye dersin? Ne tarafa?
Valla yani ben kendi şahsi kanaatimi söylemeyeyim. Dün tesadüfen işte İngiltere'den bir uzmanla konuşma şansım oldu. Bir iki tane güvendiğim ekonomistle onlar %51 çöker bu sistem, dayanmaz diyorlar.
Yaza kadar.
Yaza kadar. Yaza kadar veya yaz ortasında. Çünkü onun yani turizm gelirleri falan ve yani bu yalnız şey değil, elindeki döviz miktarı değil. Bir de ne kadarını harcayacaksın? Ocak'ta dış denge 4, dış açık 10 milyar dolara çıktı. Cari açık 4 milyar dolar. Şimdi bu, ben bile bunu beklemiyordum. Ben kapanacak artık cari açık diyordum. Şimdi 4 milyarda giderse yılın ilk 5 ayında 20 milyar açık vermiş olursun. O ekstradan yani.
Bir de yani şimdi Ukrayna, Rusya işini hiç bilmiyoruz değil mi? Tamamen bambaşka bir denklem.
Asıl biz bilmediğimiz, yani boşuna konuşuyoruz hepimiz, ben de dahil. Biz petrol fiyatı konuşuyoruz da doğalgazda ne kadar, ne fatura ödüyoruz, kaça ödüyoruz hiçbir fikrimiz yok.
Evet. Artık zaten ipin ucu kaçtı.
Ama en sonuncusunu söyleyeyim yani. Türkiye büyük ölçüde yıpranmış da olsa bir demokrasiye sahip. Ve eğer ideolojik ayrım gözetmeden insanlar sokaklarda hayat pahalılığını ve ekonomik sıkıntıyı protesto ediyorsa iki tane çok net seçenek vardır. Ya iktidar değişir ya iktidar değişir.
Teşekkür ederiz. Bunları kapatalım. <laughs> Atilla Bey, bir gün umarım yazda, yani hava ısınmaya başlıyor. Daha güzel gündem. Bir gün sırf pozitif gündemli program yaparım.
Memnuniyetle büyük keyif alırım çünkü hakikaten ben de.
Ne iyiyse o konuşacağım yani. Ne iyiyse.
Yok yok zaten anlıyorum yani Ay'a gideceğim, Ay'a gideceğiz filan dersen beni atın zaten, bir daha da çağırmayın.
Magazinse magazin. <laughs> Çok teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere.